Herkese selam dostlar. Pokemon Shield Crown Tundra'nın 6. bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde Regice'i yakalayacağız. Beni en çok uğraştıran puzzle da bu oldu dostlar. Kapının önüne gittiğimde bunun sebebini anlayacaksınız. Şöyle seri bir şekilde devin mağarasına doğru, daha doğrusu mabedine, tapınağına doğru gidiyoruz. Snorlax, görüşürüz. Şöyle biraz arka plandan alayım. Daha rahat hareket ediyorum bu şekilde. Bu puzzle'ı çözmem 1,5 saatim falan aldı dostlar. İlk başta anlayamadım, anlam veremedim. Sonrasında kristal Pokemon deyince kafamda bir şimşek çaktı. İki farklı Pokemon denedim. Gördüğünüz gibi arkamda Cryogonal var. Bu 5. jenerasyona ait bir Pokemon. Bir de Vanilluxe diye bir Pokemon var. O da dondurma Pokemon. Açıkçası kapıdaki puzzle'ı çözmek için ikisini de aldım yanıma. İkisiyle beraber gittim. Birinde olmadı. Bunda oldu. Kapımız açıldı. Şunları da toplayayım bu arada. Es geçemiyorum parlayan bir şey görünce. Hemen buradan bir sol tarafa dönelim. Şimdi dostlar, buranın puzzle'ı partinizde ilk sırada bu arkamda gördüğünüz Pokemon'un olması gerekiyor. Cryogonal gördüğünüz gibi partide ilk sırada. Kapıya geliyoruz. Kapıda yazan yazıdan bahsediyor. Yaşayan kardan kristalle birlikte yürü diyor. Yani olay buymuş dostlar. Baya 1,5 saat vaktimi aldı bunu çözmek ama çözdüm. Sıkıntı değil. Şimdi hemen Pokemon'umuzu değiştiriyoruz dostlar. Cryogonal'la işimiz bitti. Ona hemen onun yerine ne alabiliriz dostlar? Burada buz tipi var. Bir de Urshifu alalım. Güzel olur.
Hop. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir kayıt alacağım. Üçüncü puzzle en kolay çözdüğüm puzzle oldu. Onu da gittiğimizde göstereceğim. Onu da olayını dostlar sizlere ne olduğunu. Şimdi öncelikle Thunder Wave, Ice Beam. Bu arada şeye bela olabilir bu ya. Rillaboom'a. Buna not very effective vuran bir şey yok mu? Üzerindeki Pokemon'ların hepsi de 100 level dostlar. Calyrex ve Giga Drain'le galiba daha az vururuz diye düşünüyorum. Önce biraz canını indirmek istiyorum çünkü. Icy Wind. Söylediğim gibi Regi bölümleri teker teker geliyor dostlar. Her bölüm bir tanesini yakalayacağım. Giga Drain. Bu arada bunun ev training'i yapılı. Umarım çok sağlam vurmayız diyecektim. Çok da epic damage atmıyormuş. Güzel. Amnesia. Çok iyi. Amnesia işime yarar. Çünkü birazdan farklı bir Pokemon'a geçeceğim. Güzel. Paralyze. Böyle yavaş yavaş indirin dostlar. Çünkü tek yiyebiliyorlar bunlar. Bir daha Amnesia attı. Şu an 4 kademe yükseltti yanlış hatırlamıyorum. Yanlış. Evet, 4 kademe yükseltti. Special defansını. Ben bir daha Giga Drain atacağım. Paralyze, hareket edemiyor. Şimdi Pokemon'umu değiştiriyorum. Rillaboom tek yer muhtemelen diye Rillaboom'u sürmemiştim sahneye. Ya da iki tane falan vurur herhalde diye düşünüyorum. Ice Wind. Hızımızı da düşürecek bu arada. Gördüğünüz gibi iyi vuruyor Rillaboom'a.
Şöyle false swipe yapacağım. Umarım iyi vurur. Oo, çok iyi vurdu bu arada false swipe. Eğer indirmezse istediğim olacak. Aynen indiremedi. Çok güzel oldu. Hiçbir önemi yok. Şimdi artık indirebilirsin Rillaboom'u. Atış serbest dostlar. Şimdi toplarımızı arka arkaya sallayabiliriz. Yine Pokeball her zaman olduğu gibi iş başında. 1. Bakalım kaçta yakalayacağız. Biz de paralyze olduk. 2. Güzel, hareket edeme. Zaten felç yapmamızın amacı da bu. Her tur vuracaksan niye felç yaptık biz seni, değil mi? Bu kadar kolay olmaz diye düşünüyorum ya. Aynen. Böyle fake atabiliyor bazen. Normalde keşke Pokemon Go'daki gibi olsaymış. Pokemon Go'da 3. kez döndüğü zaman yakalamış oluyor dostlar. Bunda böyle 3 kez dönüyor ama pat diye çıkıveriyor birden. Sebebini onu anlayabilmiş değilim. 3 kez döndürüyorsan o topu yakalanmış olsun. Bu arada bu oyundan aldığımız catch olayı vardı. Bir catch zımbırtısı, kolay yakalama zımbırtısı. Dex'i tamamladığımızda. Umarım o işe yarıyordur buralarda. Bilmiyorum. Şu ana kadar pek bir etkisini görmedim onun ama. Gönder gelsin Icy Wind. Şimdi sana neyi göndersek? Zamazenta dostlar. Defansçı Pokemon'umuz kalkan olsun bize. Hadi bakalım. Kalkanlığını yap Zamazenta. Yakalayacak dostlar. Sıkıntı yapmayın. Siz biraz ileri sardırabilirsiniz. Ben Pokeball atmaya devam edeceğim. Vazgeçmeyeceğim inadımdan.
İlla ki yakalayacak. Nereye kadar kaçacaksın? Bu arada 10 falan oldu galiba. Bu saymayı bıraktım. Siz saydıysanız eğer yorumlarda söyleyebilirsiniz. Acaba kaç tane de yakaladı? Şu an benim hiçbir fikrim yok kaçıncı da yakalayacağına dair. Üçüncüyü döndüremiyoruz. Döndürsek olacak bu işte. Heh, döndü, bu sefer yakaladı gibi. Ve yakaladı dostlar. Dedim size bir defa daha 3 kez döndürürse yakalar bu bunu diye. Regice de bizde. Geriye kaldı Regirock dostlar. Bakalım. Heh. Hiçbir şeyi yok. Buff'ı zaten önemli değil. Sileceğim dostlar. Ve ikinciyi de tamamlamış olduk. Şimdi bip bip. Peony aradı yine. Tamamdır. Şimdi tekrar çıkıyoruz mağaradan dostlar. Mekanımıza uçuyoruz. Ve bölüme de ara veriyoruz. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.